Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir modelle birlikteyiz arkadaşlar. Modelimiz harika duruyor, sanki küçük küçük yapraklar gibi. Yapılışı çok kolay, görüntüsü çok güzel arkadaşlar. Evet, modelimize yakından bakalım arkadaşlar. Modelimiz çok özel bir model aslında. İsterseniz üst üste, isterseniz kaydırarak yapabileceğimiz harika bir model arkadaşlar. Ben bu defa kaydırarak yaptım. Üst üste yapmadım. Her modelin bitiminde bir sonrakinin başlangıcını birer tane kaydırarak yaptım bu modeli. Harika hırkalar yapabileceğimiz, şapkalar yapabileceğimiz mükemmel bir model arkadaşlar. Evet, modelimizi kurmaya hemen başlayalım isterseniz. Ama bu arada kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Ve yeni modellerden haberdar olmak istiyorsanız zil butonuna tıklamayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hemen farklı bir renkle, farklı bir e, iple hemen modelimizi yapmaya başlayacağım. Sizler de hazırsanız başlayalım. Kolay gelsin diyorum hepimize arkadaşlar. İlk ilmeğimizi her zaman olduğu gibi boş alıyoruz arkadaşlar. İpimiz kendi önümüzde. bir, iki, üç. Bir de kenar ilmeğimiz var. dört tane ilmeğimiz. dört ilmek ters yaptıktan sonra bir tane düz örüyoruz. <clears throat> Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört tane ters yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane düz. İpimizi öne aldık. Yine dört tane ters. bir, iki, üç, dört tane ters, bir tane düz örüyoruz. Kenarda kalan ilmeklerimizi ise dört tane ters olarak sıramızı tamamlıyoruz ve modelimizin birinci sırasını şu anda tamamlamış olduk. Arka yüzüne geliyoruz arkadaşlar. Arka yüzünden tersi ters, düzü düz olarak aynı ön sırada kurduğumuz gibi devam ediyoruz. Ne görüyorsak onu örüyoruz yani. İkinci sıramızı tamamladık. Hemen ön yüzüne geliyoruz. Yine tersi ters, düzü düz olarak üçüncü sıramıza tamam başlamış olduk arkadaşlar.
Üçüncü sıramızı bu şekilde tamamladık. Arka yüzüne geliyoruz. Ve dördüncü sıramıza başlıyoruz arkadaşlar. Dördüncü sırada yine tersi ters, düzü düz olarak örmeye devam ediyoruz. Dördüncü sıramızda bu şekilde tamamlamış olduk. Yine modelimizin ön yüzündeyiz. Beşinci sıraya başladık arkadaşlar bu şekilde. Bakın düzümüz de buradan belli, tersimiz de aynı şekilde. Evet, şimdi kenardan dört tane ters ilmeğimizi ördükten sonra modelimizin önemli yerine geldik. Küçük yapraklarımızı yapmaya başlıyoruz şimdi hemen. Şişimiz elimizde, sağ taraftaki şişimizi düz olan ilmeğimizin en altına getirdik arkadaşlar. Bakın ilk deliğe şişimizi düz ilmeklerimizin en altına soktuk, doladık ve çıkarttık. Bakın bir. Hemen onun üstüne şişimizi soktuk, ipimizi doladık ve çıkarttık. iki. Hemen onun üstüne şişimizi soktuk, doladık ve çıkarttık. üç. Yine onun üstüne şişimizi doladık ve çıkarttık. dört. Ve şu anda şişin içinde takılı olan ilmeğin içine de bir defa doladık ve çıkarttık. Bakın bir, iki, üç, dört ve beş tane oldu. En alttaki ilmeğimi hepsinin üstünden geçirdim. Daha sonra onun üstündekini, daha sonra onun üstündekini ve en sonunda da en sonuncuyu çıkarttım. Bakın böylelikle birleştirmiş oldum. Arada dört tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Ve tekrardan yine aynı yere geldik. Düz sıramızın en altındaki ilk delikten şişimizi soktuk, doladık ve çıkarttık. Onun üstünden hemen şişimizi sokuyoruz, doladık ve çıkarttık. Onun üstünden yine aynı şekilde üçüncüyü doladık ve çıkarttık. Dördüncüyü de aynı şekilde yaptık. Dört tane oldu. Ve sonra da şişin içindeki, şişin üzerindeki ipimizin deliğinden hemen soktuk ve bir ilmek daha çıkarttık.
Bunu böyle çıkarttıktan sonra en alttaki ilmeğimizi hepsinin üstünden geçiriyoruz. Bütün ilmeklerin üstünden geçiriyoruz. Sırayla hepsini geçiriyoruz. Ve şişin üzerinde kalan en son ilmeğimize, en son ilmeğimizi bırakana kadar. Ve tamamladık. Evet, bakın. Hemen şimdi aradaki dört tane ters ilmeğimizi tekrardan örüyoruz. Ters olarak örüyoruz aradaki ilmeklerimizi. Yine düz olan sıramızın en altına geldik. Şişimizi soktuk. Doladık ve çıkarttık. Üstündekinden hemen yine doladık ve çıkarttık. Onun üstündeki ilmeğimizden doladık ve çıkarttık. Onun üstündekinden de aynı işlemi yaptık ve dört tane oldu. Bir de şişte takılı olan ilmeğimiz var. Ona da aynısını yapıyoruz. En sondaki ilmeğimizi onları aldıktan sonra üstünden geçiriyoruz. Hepsinin üstünden. Daha sonra onun üstündekinden. Daha sonra diğerini. Ve en sonuncuyu da geçirdikten sonra işlemimizi tamamladık. Kalan ilmeklerimizi ise ters olarak örüyoruz. Şimdi hemen modelimizin arka yüzüne geliyoruz. Arka yüzünden bu sıranın tamamını düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Ön yüzüne ters olarak düşsün diye. Bütün ilmeklerimizi ters olarak, düz olarak örüyoruz. Sıramızda modelimizi de tamamladık arkadaşlar. Bakın. İlk modelimiz çok güzel durdu. Rengimize de yakıştı. Şimdi hemen ikinci modeli kuralım. İlk ilmeğimizi boş aldık. Yanından hemen bir, iki, bir de kenar ilmeğimiz olarak üç tane ördük. Modelimiz kaydırmalı demiştim. Hemen üstünden başlamıyoruz. üç tane ördükten sonra dördüncü ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Biraz önce başladığımızda dört tane ters yapmıştık. Şimdi üç tane yaptık.
Dördüncü ilmeğimizi düz olarak aldık. Ve aradan şimdi hemen yine bir, iki, üç, dört tane ters örüyoruz. Modelimizi sağ tarafa birer ilmek birer ilme, ilmek kaydırıyoruz. Evet, şimdi hemen beşinci ilmeğimizi düz olarak ördük. Yanından hemen dört tane ters ilmek yapıyoruz. Beşinci ilmeği düz olarak örüyoruz. Kenarda ise dört tane ilmeğimiz vardı. İkinci modelde beş tane ilmeğimiz kalıyor. Yani bu tarafta eksilirken bu tarafta çoğalıyor. Çünkü sağ tarafa bir ilmek bir ilmek kaydırıyoruz modelimizi. Şimdi modelin arka yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız. İkinci modelimiz. Burada yine tersi ters, düzü düz olarak arkadaşlar dört sıra örüyoruz. İkinci sıramızı tamamladık. Modelimizin ön yüzüne geldik. İlk ilmeğimizi boş aldık. Ters ilmeklerimizi örüyoruz. Düz ilmeğimize geçtik. Arada yine dört tane ters ilmeğimiz var. dört ters bir düz şeklinde örüyoruz arkadaşlar ve üçüncü sıradayız şu anda. Evet. Üçüncü sırayı tamamladık. Yine dördüncü sıramıza geldik. Arka yüzündeyiz ve dördüncü sıradayız. Modelimiz toplamda beş sıra beş ilmekten oluşuyor arkadaşlar. dört ters bir düz olarak kuruyoruz modelimizi. Evet. Şimdi modelimizin ön yüzüne bakalım. İkinci modeli kuracağımız yer. Bakın üstünden değil. Bir tane kaydırıyoruz. Hepsini bir tane bir tane kaydırdık ve şu anda dört sıramızı yaptık. Hemen beşinci sıra şişimizin üzerinde ilk ilmeğimizi boş aldık. Ters ilmeklerimizi örüyoruz.
Ve buradan baktığımızda düz ilmeğimizin en altındaki delikten tekrardan ilmeklerimizi çıkartmaya başlıyoruz. En alttan en üste doğru. Birinci ilmeğimiz, ikinci ilmeğimiz, üçüncü ilmeğimiz, dördüncü ilmeğimiz ve beşinci ilmeğimiz şişin içindeki ilmekten çıkartıyoruz. Ve en sondaki ilmeği hepsinin üstünden geçiriyoruz. Daha sonra yine en sondaki ilmeği, hep en sondaki ilmekleri şişin üstündeki ilmeğe gelene kadar geçiriyoruz arkadaşlar. Ve hafifçe sıkılıyoruz uç tarafını. Daha sonra aradaki dört tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Yine düz ilmeğimize geldik. En alttaki deliği gördüğümüz zaman şişimizi soktuk ve bir ilmek çıkarttık. Hemen onun üstündekine şişimizi soktuk. İkinci ilmeği çıkarttık. Ve onun üstündekine tekrardan üçüncü ilmeği çıkarttık. Daha sonra diğerine, onu da çıkarttık ve en son olarak şişin üzerindeki ilmeğimiz kaldı. Onun içinden de ilmeğimizi çıkarttık ve beş tane ilmeğimiz oldu. En alttaki ilmekten başlayarak bütün ilmeklerimizi en sonda kalan ilmeğe kadar üstünden geçiriyoruz. Ve tamamladık. Hemen yine dört tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Ve yine düz ilmeğimize geldik. En alttan başlıyoruz. bir. Onun üstünden çıkartıyoruz. iki. Yine onun üstünden çıkartıyoruz. üç. Onun üstünden yine çıkarttık. dört. Şişin içindekinde, içindeki ilmekten çıkarttık. beş. Ve birazcık uzatıyoruz arkadaşlar. Çıkartıp öyle bırakmıyoruz. Birazcık uzatıyoruz. En alttaki ilmeğimizi hepsinden, hepsinin üstünden geçiriyoruz. Yine aynı şekilde hepsini bir tane ilmek kalana kadar üstünden geçiriyoruz. Ve geçirdik. Bakın yaprak. Hemen kenardaki ters ilmeklerimizi örüyoruz. Ve sıramızı tamamladık. Modelimizin arka yüzündeyiz. Ters olarak ön tarafa ters düşecek şekilde bütün sırayı düz örmemiz gerekiyor bu sırada.
Evet. Modelimize bakalım. Bakın çok güzel durdu. Çok kibar bir model. İstediğiniz her, her renkte de kullanabileceğiniz bir model. Hemen diğer büyük parçamı da göstereceğim. Böyle. Çok güzel duruyor. Evet arkadaşlar. Her modelde bir ilmek kaydırıyoruz demiştim. Burada ilk e, modelde dört tane tersimiz vardı. İkinci modelde üç tane tersimiz kaldı. İkinci, üçüncü modelde ise iki tane tersimiz kalacak. Daha sonrasında bir tane kaldığında artık daha oraya model yapmayacağız. Ve buradaki ilmeğimiz ise dört taneydi, beş tane oldu. Her defasında bir tane kaydığı için burada yer açılmaya başlayacak. Ve burada üç tane ilmeğimiz kaldığı zaman buradan sayıp şimdi dört tane ilmeği yapıyoruz. Buraya dördüncü olarak saydığımız ilmeğimizi yaptıktan sonra, modelimizi kurduktan sonra buraya tekrardan bir, iki, üç, dört tane sayacağız ve burada üç tane ilmeğimiz olunca bir model de buraya kuracağız arkadaşlar. Evet. Modelimiz çok güzel oldu. Ben sizin için bir model daha yapacağım. Daha sonrasında kendiniz de ona göre yerleştireceksiniz modelinizi. Evet arkadaşlar. Modelimizi tamamladık. Bakın üçüncü modeli de yaptım ben. Şimdi burada iki tane ilmeğim kaldı ve artık daha buraya model yapmayacağım. Ve bu sırada şimdi yeni modelimi burada kuracağım arkadaşlar. Ve sizler de aynı şekilde burada üçüncü ilmeği gördüğünüz zaman ki şuraya yeni bir ilmek kuracağız. Arada dört tane kalacak. Ve üçüncü ilmeğe tekrardan yeniden bir model koyup buradan yeni bir sıra başlatıyoruz. Evet, bugünlük yine bu kadar arkadaşlar. Başka bir modelde tekrar buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.